Brawl Stars'ta aslında Pam'in erkek olduğunu biliyor musunuz? Lafı fazla uzatmadan geçelim. Biliyorsunuz Pam'in eski hali böyleydi. Hatta bu model bayağı eskiydi yani 2017 model. Sonradan zaten 2020 senesinin başlarına bile Pam'in remodel geldi. Zaten Pam'in şimdiki halini söylemek gerek yok. Zaten şimdiki halini bizzat biliyorsunuz zaten. Aslında Pam'in bu hali böyle değil yani. Eski Pam böyle değil. Ben de zaten yeni duyduğumda şaşırdım. Şimdi size göstereceğim. Şimdi bu Brawl Stars'ın biliyorsunuz beta sürümü. Yani ben de ilk gördüğümde şaşırdım zaten. Bunu ben sadece çıkarmadım. Çoğu arkadaş diyor zaten Pam eskiden böyleydi, şöyleydi falan diye. Resmen bunun aynısı. Evet. Şöyle. Bakın Pam'in eski hali böyle. Zaten nerede anlayacaksınız? Evet. Pam'in atışı böyle zaten biliyorsunuz. Yankılı böyle atıyor. Ya evet, görünümü biraz Bull'a benziyor ama bildiğiniz Pam bu yani. Sonradan zaten herhalde kısa bir süre sonra Pam'i eski haline tekrardan çevirmişler. Sonra zaten remodel. Bu beta sürümü. Bu arada beta sürümü zaten biliyorsunuz Retro Brawl'la aynı yani. Değişen bir şey yok yani. Böyle. Ya Bull da var. Evet, Bull'a benziyor da değil tabii ki de bu Pam. Sonra artık cinsiyet değişmişler Pam'in. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalımıza unutmayın.